Meleğim, niye astın o güzel yüzünü?
Hiç kimse Hicran ablamı aramama izin vermiyor. Dinlensin diyorlar. Ama ben onu çok özledim.
Konuşamadın mı bugün Hicran ablanla?
Konuştum ama ben onu bir dakikada bile özlüyorum.
Ben sana hiç kıyamam. Gel bir yaramazlık yapalım. Hicran ablanı arayalım.
Zehra abla bir tanesin.
Efendim Zehra?
Hicran abla benim. Biliyorum dinlenmen lazım ama seni çok özledim. Sesini duymak istedim.
Hiç önemli değil Meleğim. Ben de seni çok özledim. Ama şu an taksideyim. Konağa geliyorum.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Hadi gelince görüşürüz.
Görüşürüz. Hicran ablam geliyor. Baba, babacığım.
<laughs> Dur bakalım ne bu heyecan güzel kızım.
Hicran ablam yoldaymış, konağa geliyormuş.
Öyle mi?
Sürpriz yapalım mı?
E, olur bir tanem yapalım. Zehra'ya söyleyelim şöyle güzel bir sofra hazırlasın bize.
İki kişilik.
İki kişilik.
Oley!
Hadi bakalım gel. Seni sıkma. Gel bakalım.
Hoş geldin Hicran.
Hoş bulduk.
Çok geçmiş olsun. İyi gördüm seni.
İyiyim, çok teşekkür ederim Zehra. Ee, Emre Bey nerede?
Bahçede. O da seni bekliyordu. Geç istersen.
Hayır Emre. Hayır. Bunu yapamazsın bana. İzin vermeyeceğim. Süprüntünün hayallerimi, umutlarımı elimden çalmasına izin vermeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim. O süprüntünün hayallerimi elimden çalmasına asla müsaade etmeyeceğim.